Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Jurassic World oynuyoruz. Arkadaşlar videosunu çekmek istediğim bir oyun mu deseniz evet. Bu, o yüzden çekiyoruz bunu. Arkadaşlar videoya giderken sesini duymak. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar oyuna daha yeni gittim sizlerle birlikte. Önceden de oynuyordum yani. Onu da söyleyeyim. Ben para yemek istiyorum lan, ne parası? Başka zaman da olsa arkadaşlar söyleyeyim, hep para verirdi. Ay et yemek verirler. Arkadaşlar şu dinozorumu ben maxlamışım. Onu da söyleyeyim. Nasıl işte bu dinozorum. Arkadaşlar isterseniz sesini kısalım. Dur, gamepla. <coughs> Arkadaşlar hapşırdım. İşte arkadaşlar bunu maxlamıştım. Sıra bunu maxlayacağım arkadaşlar. Birinci seviyesi, ikinci seviyesi, üçüncü seviyesini ben açtım. Bu da son seviyesi arkadaşlar. Bunda da aynı öyleydi. Birinci seviyesi, ikinci seviyesi, üçüncü seviyesi ve dördüncü seviyesi. Arkadaşlar ben buradaki dinozorun nereye gitti dedim arkadaşlar. Şimdi bir yemek toplayalım. Şey işte dövüş yapalım ama seviyemizin olması lazım. Şuraya şey gelmedi mi etkinlik? Gelse iyi olur ama gelmemiş. Şimdi arkadaşlar bir dakika şu reklamı izleyip geliyorum. Arkadaşlar reklam izleyip geldim, gördüğünüz gibi paket açılıyor. Bayağı yemek de verdi arkadaşlar. Hatta çok iyi verdi. Onu da söyleyeyim. Benim bu oyunda en çok yemek verdiğim şey yemek. Ha. Hiçbir şey değil. Şimdi şunu maklamak için bundan yine şey almamız lazım. Dört tane almamız lazım ama onlar var bir tanesini aldık. Nerede alalım? Nerede lan bu? Alsana. Almıyor kardeş. Alsana lan. Para verdim arkadaşlar. Belki bu videoda maxlayabiliriz bu şey dinozorumu da. Hadi gel.
Bir tane aldım. Arkadaşlar. yedi, sekiz, dokuz. Abi ya. Yapma ya. Tamam. Bir tane daha. Şimdi istersem max yaparım da onu. Seviye yapmayacağım. Tamam. Şimdi şu P V P başına gidelim. Arkadaşlar video için şey yaptım. Ay. Arkadaşlar şu on iki virüs tespit edildi şeylerine sakın tıklamayın. Bir tane uygulama indir diyor yalanlar. Onu da söyleyeyim. Şey hacker falan telefonunuzu giriyor. Fotoğraflarınızı falan öğrenip paylaşıyor arkadaşlar. Sakın öyle şeylere inanmayın. Oyun oyun oynarken hackerlara bile arkadaşlar. Arkadaşlar ben canım. Bunu gönderin arkadaşlar. Buralarına kavuşturduk, şimdi bunu gel. Buna sıra geldi. Ama bunu biraz zor yenir çünkü dinozoruma canı vardı. Bu yenemese de yenilir. Kesin net vuracak dört vuruş. Bir vuruşta kendisine vuracak. Anladınız siz herhalde. Hmm. Hep kalkan yapmaya yapacağım arkadaşlar. Bana vursa da işlemez. Çünkü kalkanım var. Tüm vuruşlarını yapmasını bekliyorum arkadaşlar. Neyse yanıyor. Ben hep kalkan yaptım. Arkadaşlar sizde de oluyor mu? Sabahları uyanınca burnunuz akıyor mu arkadaşlar? Bunu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Aha. Aha. İzleyin şimdi, izleyin. Şimdi başlayacak.
Ay. Yendi ki. Evet, pro çıktı başında. O iki vuruşta yendi lan. O kadar az mı canı var benim? Hadi. Ee, öldüm ki. Arkadaşlar ben size diyorum öldüm yani. Bu yüzden mezarın ağzındaydı. beş nur var, beş nur. Dinozorun yanında bir bekliyordu. Ne görev varmış bunun? Arkadaşlar şimdi burayı burada bir sorun oluştu. Ben şimdi böyle yapsam. Tamam. Bunu alıp buraya koysam. Olur mu? Bence iyi olur. Bunu da oraya koysak aslında. Bunu buraya. Ay, dur koysam ya. Koymuyor ki. Koydu. Tamam. Bu da yapıyor. Ama bu sadece bunları yapıyor. Ben şöyle yapsak da iyi olur. Bunu burada koyalım. Ay burnum akıyor arkadaşlar. Hasta hasta video çekiyorum lan. Arkadaşlar ama sizin için değer. Dur şimdi. Hmm. Arkadaşlar benim ilk kanalımda hep durmadan diyordum ki arkadaşlar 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 ya. Şimdi çok öyle değilim ama yine söylüyorum.
Şöyle. Bence güzel oldu. Arkadaşlar bir saniye geliyorum. Arkadaşlar geldim, gördüğünüz gibi şu an burayı da yaptık. Onu da söyleyeyim. Nefes nefese kaldım. Hızlı koştum geldim. Burnum akıyordu, o yüzden yaptım, arkaya gittim. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar bütün dinozorlar yani bunların hepsi. Bir de şey, filmleri, bu oyunun filmi de var. Arkadaşlar ismi Jurassic World. İsterseniz izleyebil-, izleyebilirsiniz bu videodan sonra. Arkadaşlar iki tane filmi var. Bir, birisi Yıkılmış Krallık. Diğerini unuttum arkadaşlar. İşte bir tane daha çıkacak. Jurassic World şey Dominion mu ne? Türkçesini bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi size, siz belki çoğunluğunuz kesin biliyordur bu filmi. Onu da söyleyeyim. Lan ben hele de film anlatıyorum, oyun oynayacağım. Hı. Arkadaşlar ben bir de bu paketlerden aldım. Ateş bunu harcasaydık ha. Para önemli değil. Hmm, bu lazım bana. Bu paralı bir şey olduğu için alacak halim yok arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ben Jurassic World diye bir tane hile biliyorum. O hileyi isterseniz göstereyim. Mesela şu dinozora girdik ama. Şöyle değil mi? İkinci halini göstermiyor. Kapkaranlık. Gizli tutuluyor. Sonuncu hali de gizli tutuluyor değil mi? Şimdi ben bir dakikada şey yapacağım. Ekran görüntüsü aldım. Arkadaşlar geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi aldım ekran görüntüsü. Şimdi buradan şey yapacağım. Parlaklık, plazma, durgunluk, renk türü değil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın bu dinozorun kapkaranlık halini apaçık yapıp gördüm nasıl bir şey olduğunu. Bakın ne kadar kolay değil mi? Bence çok iyi bir hile.
Ve arkadaşlar bunu da kendim yaptım. Dina, kendi Brawl Stars karakterim videosunu paylaşmadım. İsterseniz bunu yapalım, yaptığım videoyu da paylaşırım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir karakter. Güzel. Şimdi silerim ve oyunumuza geçelim.